O kadar güzel ki ben onu da yapmayı planlıyorum. Abi hemen.
Yanımda arkadaşlar Umut oyunda var. Merhaba Umut.
Umut oyunda mı? Ömer hadi git kendi alanına. Evine başla hızlı hızlı.
Tamam.
Başlayacağım sürekli.
Şimdi arkadaşlar.
O, bura benim alanım. Bura benim alanım. Gider misin lan?
Tamam.
Bak diğer tarafa git bak. Tamam.
Şimdi arkadaşlar beş dakika ev yapacağız.
Tamam. Sen burada kal Ömer. Ben diğer tarafa gideceğim.
Ne yapacağız evimiz olarak?
Minik ev yap. Minik ev. Arkadaşlar benim her zaman yapmak istediğim üç beş dört beş şöyle. Şimdi bu videoda küçük bir ev yapacağız. Çünkü zamanımız var. beş dakikalık. Bir dahaki videoda daha büyük yapacağız. Şöyle. Aynen abi. Anladınız çok. Ömer birbirimize bakmamız yasak, haberin olsun kanka.
Tamam.
Güzel olmuş. Arkadaşlar bu evi
Kanka istediğimiz kadar büyük yapabiliyor muyuz?
tam çok büyük yapmayın.
Hı.
Zaten zamanımız var. Ancak tamam. Şimdi arkadaşlar videomuz çok uzun olmamaya çalışacak. Çünkü kısa yapmamız lazım. Zamanımız da uzun. Şöyle hemen. Yapalım. Şu an anladım artık nasıl yapacağım arkadaşlar. Zaten nasıl yapacağım lazım. Şöyle buraya küçük cam koyacağım yine. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü zaman az. Ömer sen de elinden geldiğince hızlı yapmaya çalış.
Tamam.
Ben de şu an hızlı yapıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar hızlı yapıyorum. Enayi miyim? Tamam. Buraya kapıyı yapacağım. Anladım zaten evimi. Aç tane kapımı. Hızlıca. Ee, evin içine eşya koymak zorunda mıyız?
Evet. Değil. Ya evet. İstersen koyarsın, istersen koymazsın.
Olsun mu?
Ben bu arada e, arkasına şarkı ekleyeceğim.
Yani ekleyebilirsin. Telif hakkı zaten yapıyorsun.
Yani telifsiz bir şarkı ekleyeceğim.
Abi ben şuraya bir cam koyacağım ama ya çok güzel zaten evi.
Şuradan böyle kazalım.
Aynen arkadaşlar. Evim bitti benim neredeyse. Ya beni yani arkadaşlar biliyor beni çok hızlı ev yaparım ben. Aklımda bir ev vardı zaten onu yapmak istiyorum. Olacak gitmek gittim.
Ay yanlış yaptık arkadaşlar. <laughs> Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Abi yanlış koydum, inanamıyorum kendime. Tam bilmiyordum. Ya sabır ya. Abi Ömer ne yapıyorsun?
Bana mı bakıyorsun lan?
Hayır, ne yapıyorsun? Sana bakamam zaten. Yasak. Evet, gördüğünüz gibi şu an evin çatısını ön tarafı tutuyorum. Evin hangi odunla yapıyorsun?
Odun değil kanka. E, çamurdan ve neydi? Kızıl nilyum.
Çok değişik bir bakış açısı yapmış Ömer çocuğu.
Çok iyi olması için yaptım.
Abi görüyorsun zaten evi. Çok nazik bir.
Bakabiliyoruz değil mi sonda?
Aynen. Kim var? Evet yani.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
İki tarafında kayıt açıklanınca biraz sıkıntı oluyor. Abi, abi çok kötü oluyor. Bir saniye geliyoruz. Durdurdum ben.
Arkadaşlar şu an.
Durdurdum. Evet arkadaşlar, bir talihsizlik oldu ve hemen düzelttik geldik.
Sen arkasına şarkı koyacak mısın?
Hayır koymayacağım. Kendi sesim olduğu için şarkı koymaya gerek kalmadı.
Ben şarkı koyacağım biraz. Ama çok kısık şey sesli olacak.
Evet şimdi bunu unutmayın ki asla Muti'nin videolarında şarkı koyacağız. Ve arkadaşlar benim adıma bir tane daha kanal açılmış. Evet, tabii ki de onun kim olduğunu biliyorum arkadaşlar. Arkadaşım.
Emirhan.
Hayır hayır Emirhan değil. Başka bir arkadaşım. Yusuf diye bir arkadaşım var. Benim adıma bir YouTube hesabı açmış yani benim adıma. Orada yani büyük sürprizim.
Yusuf mu? Ne zaman açtı?
Bu hafta içerisinde açtı. Abi çok güzel oldu şu an evin.
Benimki oluyor.
Arkadaşlar böyle. Şimdi hızlıca içine geçiyoruz. Diyorum kusura bakmayın. Biraz kayıt şey oldu. O yüzden koyamadım. Arkadaşlar bu yeni gelen odun bloklarını ben çok sevdim gerçekten.
Ben de.
Baksana beyaz beyaz. Ömer zamanımız az kaldı. Haberin olsun.
Ee, kaç şey yapacağız kat?
Tek kat yapıyorum ben.
Tamam ben de tek kat yapayım.
O zaman.
Yani öyle almışlar.
Hmm, şey yapabilirim. Kurutulmuş balık. Veya başka bir şey de seçebilirim.
Arkadaşlar yorumlarda lütfen puanlamayı unutmayınız. Bu arada puanlarınız bizim için çok önemli. Ben hemen evimin için hızlıca yapıyorum. Bir saniye. Hemen şurada. Arkadaşlar mod kurulumu yapacaktım da Ömer'de şimdi sıkıntı olur falan diye kurmadım mod kurulumu falan. Abi bu eve beyaz yatak yakışır. Kitaplıklarımı alıyorum. Şunlarımı alıyorum. Ve nerede ya? Bir şey daha var. Ha, bu kadar yeterlidir. Şimdi buraya bunları koyuyorum. Ay yanlış yaptım. Burası minik bir sandık odam. Gördüğünüz gibi. Ve buraya bir tane meşale koyuyorum. Niye oyun açık ha? Bir dakika arkadaşlar.
Bir şey oldu. Başladım. Şimdi arkadaşlar videomuza başladık. Daha demin bir sıkıntı oldu. Arkadaşlar bu ve e, Umut'un kanalına ve bizim benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben hemen e, evimin etrafına bir şeyler daha koyuyorum. Görüyorsunuz videoda. Bu kedi niye miyav?
Arkadaşlar burada kedi var.
Ya olsun olsun yine de iyi.
Pis, pis, pis.
<sighs> Miyav miyav sandım miyav kedicik.
Ne ne?
Abi aklıma bir şey geldi, hemen onu da yapayım da. Evet.
Arkadaşlar vızıldama sesi geliyorsa e, yok ondan değil, böyle vızıldama sesi oluyor bazen.
Kediden.
Yani telif hakkı yiyorum o yüzden. Arkadaşlar bu arada e, ben bazı videolarımı sildim çünkü çok kötüydü. Yani gereksiz videolardı. Yürü yürü git.
Abi şu an var ya bir şey yapıyorum ama. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bir gün e, şey Minecraft'ta Emirhan arkadaşım ve üçümüzle birlikte bir video gelebilir.
Ya sen de.
Aynen.
Hmm, olabilir mi? Arkadaşlar şu an birçoğunuz benim ne yapmaya çalıştığımı anladınız zaten. Şöyle koy. Aynen abi. Anladınız değil mi?
Benim ne yapmamızı anlamış olabilirler ama belki anlamışlardır. Bu bir saray olacak.
Ay.
Seninki nasıl bir şey?
Benimki minik tatlış bir ev.
Beyaz mı?
Ee, şey, hayır.
Sence benimki hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı siyah.
Hemen benim evim bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üzerinden buna on vermelisiniz böyle. Ne kadar güzel oldu farkında mısınız?
Bu arada benim ilk defa güzel building var.
Bitiyor evim arkadaşlar.
Artık. Aa, aklıma bir şey geldi.
Ee, şimdi kanka şey yapacağız. Evimizin içini düzenleyeceğiz.
Hızlı hemen çünkü benim şey bir şeyler yapmam.
Ne?
Arkadaşlar şimdi elimdeki eşyayı anladınız değil mi? Aynen abi bunu yapacak. Bu arada arkasına doğru yaptım, haberiniz olsun. Bu arada
Ben çit de yapacağım ha.
e, ne yapacağım?
Çit.
E,
Yoksa sen de mi yapıyorsun?
devam edelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir sandık odam var. Ve buranın bir üstü orası falan var. Aklıma bir şey geldi. Hemen yapıyorum arkadaşlar, izleyin. Evet, gördüğünüz gibi. Anlayan anlasın artık. Şimdi buraya yapacağım şeyi hemen size göstereyim. Burası gizli bir alan olacak. Bakın buraya şöyle
Uy, neler yaptım neler.
devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi bir sandık yeri yaptım.
Arkadaşlar yazın e, bisiklet sürme videosu gelebilir kendi kanalına.
Ben de bakacağım bu.
Ya da e, bütün mahalle toplayacak da olabilir arkadaşlar.
Ah bir dakika sıkıntı oldu. <laughs> Belki de oyundan attı ama geliyorum.
Tamam ben bekliyorum.
Aa, efendim lütfen.
Aa o zaman beni de atıyor.
Hayır atma atma atma. Bak gel. Bak.
Atacağım biraz sonra sanırım. Çünkü o da sahip sensin ya.
Git hadi bak. Bak burada. Gördün mü? Sadece ona yanlış bir şey var mı?
Tamamdır, devam ediyorum.
Sizce nasıl oldu? Yani sizce nasıl? <laughs>
Benimki daha çok var bitmesine. Yani o kadar fazla değil. O kadar demeyelim. Ee, sence evimin üstünü kapatmak için hangi şeyi kullanabilirim?
Ben karışmıyorum herhalde. Çünkü senin evin. Herkes kendi yapısı.
Benim yapacağım bir şey yok yani. Ama hangisi olsa.
Aklıma hangisi hoşuna gidiyor senin?
Aklımda bir şey yok şu an.
Benim de aklımda bak bir şey yoktu. Bir anda bak. Bir şey koyunca zaten devamı geliyor.
Buldum.
Anladın mı? Evet, evet arkadaşlar ben
Evet.
evim
Arkadaşlar evimin üstüne bunu alacağım. Bunu yapacağım yani.
evet. Arkadaşlar bence ben eve şey, ben bir şey yapacağım. Şu an benim kaydım durdu ama ben bir şeyler daha yapacağım. Bunu siz biliyorsanız herkes evini görün.
Arkadaşlar video sonunda birbirimizin evine bakacağız ve puanlayacağız. Ve siz de puanlayacaksınız.
Aynen. Siz de puanlıyorsunuz.
Şu an evinden bir duman çıkıyor. Onu görebiliyorum.
Abi. Anlamaz. İnşallah anlamaz. Neyse.
Soba.
Aynen. Ya hayır. Sadece öyle bir görüntü. Miyav.
Arkadaşlar bir gün kedi videosu da gelebilir benim yani benimle.
Pis, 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 pis. Hayır, oraya girmek yok.
Abi biraz kötü oldu ama olsun. Yine de güzel yaptım.
Benim evin üstü biraz bayağı kötü oldu. Arkadaşlar evlerimiz bitti.
Heh, evet. Arkadaşlar benim evim bitti gördüğünüz gibi. Ömer Faruk son yirmi saniyeniz haberin olsun. on dokuz, on sekiz, on altı, on beş, on dört, on dört, bitti. Geliyorum Ömer ben. İlk ben geliyorum.
Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim evim bu şekilde.
Hmm. Ben kendi evimi göstereyim.
on üzerinden.
Şöyle.
İlk önce gel benim evim için gez gezelim Ömer. Ömer.
Benim evim böyle işte.
Ömer gel evi, evi gezdireceğim gel. Sen gel yanıma.
Tamam, geliyorum.
Evi gezdireceğim sana. İlk öncelikle hoş geldin Ömer. Yanıma gel.
Hoş buldum.
Burada böyle insanların oturması için böyle.
Hmm, güzelmiş.
Tamam. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada bir tane kedimiz var. Kedi gel. Tamam.
Bu ne oğlum?
Kedi. Şimdi burada gel. Burada başka bir odamız var. Burası benim yatak odam.
Tamam, güzel.
Şimdi buraya geliyoruz. Burada bir sandık odam var.
Neredesin? Buradayım.
Bak. Şimdi yukarı bak. Yukarı bak. Gel yukarı.
Bakıyorum.
Yukarı. Ha bak. Buraya gel. Dışarı. Buraya gel. Lan. Ben buradayım buradayım. Alo. Evet. Burası da benim gizli odam. Benim evim bu kadar da. Şimdi arkadaşlar Ömer Faruk'un evine gidelim.
Ben arkadaşlar evimde e, şey yapmadım. Evin içini yapmadım.
Hadi Ömer bırak bırak kapı açık kalabilir. Gel gel gel. Evet, şimdi Ömer Faruk dursun oraya. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya, kapı burada, gel.
Evet, evet.
Direkt dışarıya e, bakalım şöyle.
İçerisine bakmadan söyleyebilirim ki on üzerinden ben yedi buçuk veriyorum.
Ben sana on üzerinden sekiz veriyorum.
sekiz mi? İnanmıyorum. Arkadaşlar siz de e, yorumlarınızı ver. İlk benim puan, ilk benim evim puanı sağda, Ömer'in puanımız. Şimdi Ömer gel videomu kapatalım.
Şimdi e, çit çak, çak, çakacağım. Unuttum.
Ömer süremiz bitti. Yapamazsın.
Tamam, yaparım yaparım.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam bitti benim de. Bitti benim videom.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.